Alalım, hocam da o tarafa geçsin.
Kaç kilo doğdu hocam?
3390 gram doğdu.
Maşallah.
Şöyle. Zahmet şeker Başhekimliğimiz adına. Devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Şehir Hastanesi'nde, Kayseri Şehir Hastanesi'nde, Devlet Hastanesi'nde 2023 yılının, yani devletimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde ilk bebeğimiz dünyaya gelmiştir. Anne babası Ahmet Bey, annesi Asena Hanım'ı tebrik ediyoruz. Bebeğimiz Yüsra'ya da ömürlük, sağlıklı bir ömür diliyoruz.
Evet, biz de bu senenin ilk doğan bebeğini size tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Evet, babası Ahmet, annesi Asena. 41 haftalık doğan bebeğimiz saat 12'yi 05 geçe doğdu, sağlıklı bir şekilde. Yaklaşık 3990 gram şeklinde doğdu. 51 santim boyu var. Çok sağlıklı bir bebeğimiz. Annesine, çocuğuna mutlu, huzurlu bir ömür diliyoruz.
Çok mutluyum bu durumdan dolayı. Zorlu bir süreç. Bu zorlu süreci de onların profesyonel adımlarıyla kolay bir şekilde atlattım. Bebeğim yılın ilk bebeği oldu. Tabii ki bu durumdan dolayı da çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Yılın ve bizim ilk bebeğimiz. Bu durumdan dolayı çok heyecanlıyız, mutluyuz. Hastanemizden de çok teşekkür ederiz. Hocalarımıza da teşekkür ederiz. Çalışanların hepsine teşekkür ederiz.
Hocam
Kayseri'de de öyle. Babaya gönderin siz.
Beyram, senin telefonun yanındaysa babanın telefonunu bir